Kartal tavşan kardeşi kovalıyormuş. Bir delik ararken zavallı, çıka çıka bok böceğinin yuvası çıkmış karşısına. Böylesi sığınak düşman başına ama ginmiş içine ister istemez, kartal saldırınca sığınağın üstüne bok böceği girmiş araya. Kuşların sultanı demiş, kolay sizin için bu zavallı konuğumu kapıp götürmek. Zeus'un kuşu cevap bile vermeden bir kanat vuruşta sersemletmiş böceği ve almış götürmüş tavşan kardeşi. Bok böceği fena içerlemiş bu saygısızlığa, vızdoz diye uçmuş kartalın yuvasına. O gelmeden kırmış yumurtalarını, tazecik, nazlı yumurtalarını. Kartal dönüp görünce başına geleni, cıyak cıyak ne yaygara koparmış düşünün, kimden öç alacağını bilememesi çileden çıkarıyormuş onu büsbütün. Bok böceği oraya da yetişmiş, yumurtalar o yılda güme gitmiş. Tavşan kardeşin öcü alınmış artık. Bu sefer 6 ay sürmüş kartalın yası, ormanları tutmuş ağıtlarının yankısı. Sonunda tanrılar kralına başvurmuş. Eteklerini silkeleyince tanrı fırlatıp atmış pisliği ve yumurtaları. Böcek anlatmış olan biteni. Kartalı haksız bulmuş ölümsüz yargıçlar ama iki düşmanı batıramamışlar. Tanrılar kralı düşüne taşına şu çareyi bulmuş sonunda. Bir başka mevsime alınsın demiş. Kartalın sevişip yuva kurma zamanı. O mevsimde bütün boklugiller kışlak arayıp dağ sıçanı gibi saklansın, gün ışığına çıkamasınlar.